Siz dedi Galilei'yi tanır mısınız dedi. Galilei'yi tanımaz mıyım efendim? Ben dedim, fizikçiyim Galilei. Aynı zamanda dedim, Ankara Sanat'ta oyunu oynandı Bertolt Brecht'in yazdığı. Onda da oynadım ben. İlk kursiyerlik oyunum oydu dedim. Peki dedi. Giordano Bruno'yu tanır mısınız dedi. Tanımaz mıyım dedim. Giordano Bruno'nun da oyunu var. Onu da dedim okudum. Çok beğendim dedim. Ki anlatacağım öyküyü sonra bana Ankara Devlet Tiyatrosu'nda Giordano Bruno rolünü oynamak nasip oldu. Dedim onu da tanırım. Peki dedi sence hangisi haklı? Hangisini dedi kabul ediyorsun? Tabii ki Giordano Bruno'yu dedim. Neden dedi? Çünkü dedim Galile pes etmiş, korkmuş, geri adım atmış. Dünyanın evrenin merkezi olmadığını söylemiş ama Engizisyon'un işkence aletlerini görünce korkmuş, geri adım atmış. Bile bile yalan söylemiş. Tamam evinde gitmiş o hapiste yıllarında son eserini yazmış ama yine de kendini inkar etmiş. Ama Giordano öyle mi dedim? 7 yıl Engizisyon'un işkencesine direnmiş. 7 yıl dayanmış, hatta konuşmasın diye dilini damağına çakmışlar. Damağını yırtmış, yine Tanrı insanın içindedir. Dünya evrenin merkezi değildir demiş. Tabii ki dedim ben bu adamı destekliyorum, buna inanıyorum. Ve dedim ki mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele.